Hello. Let's see what decisions you'll make today. Remember, you decide the fate of your characters. All of them can die. So, be careful.
Evet, dikkatli olmaya çalışıyoruz. Tüm karakterlerimiz ölebilir. ST200'ün dediği gibi. Evet, Kamski'yle Tanış bölümünü oynayacağız. Kamski gerçekten önemli bir bölüm olacağı benziyor. Çünkü Kamski arkadaşlar önceki bölümlerde, dergilerde bahsettiği üzere androidlerin yapımında önemli bir yere sahip olan biri. Androidler için gerekli olan kan, mavi kan ve komponentler, biyokomponentleri icat eden biri. Onunla tanışacağız. Connor'la oynuyoruz.
Is everything okay, Lieutenant?
Chris was on patrol last night. He was attacked by a bunch of deviants. He said he was saved by Marcus himself.
Is Chris okay?
Yeah, he's in shock, but he's alive.
Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde Marcus'la oynarken bir polis memurunu bağışlamıştık, öldürmemiştik.
What the hell?
Herhalde Hank'in dostu. Ondan bahsetti. Evet, içgüdü, ipucu, Kamski, ipucu diyelim.
How did you find Kamski?
I remember this guy was all over the media when CyberLife first started selling androids. I made a few calls. Here we are.
Evet, Kamski ile buluş, Hank'i takip et diyor. Ana! ST200!
Hi. I'm Lieutenant Hank Anderson, Detroit Police Department. I'm here to see Mr. Elijah Kamski.
Please, come in.
Okay.
Vay. Oyun menümüzdeki yer alan ST200 Android. Kankim benim ya. Sonunda tanışacağız.
I'll let Elijah know you're here, but please make yourself comfortable.
Eyvallah, tabii ki. Android'i bekle diyor. ST200'ü bekleyeceğiz. Çağıracak herhalde. Kamski'nin evindeyiz. Şöyle bir bakalım. Tamam. Tablo ve resim var. Şunları bir inceleyelim.
Amanda.
Amanda. O Kamski. Birlikte fotoğrafları var. Amanda yapay zeka profesörüymüş. Vay. Ölüm 2027. Aa, ölmüş. O zaman bizim rapor verdiğimiz Amanda gerçek bir insan değil. Bir android. Uzay turizmi tırmanışta. Vay. <laughs> Okuyalım. Tekrar kullanılabilen uzay mekiklerinin ortaya çıkmasıyla birlikte uzay turizmi gerçek oldu. Tabi bunu karşılayabilenler için. Lüks tatil firması Clear Skies uzaya giden ilk ticari uçuşlarını takdim ediyor. Deneyim özel olarak tasarlanmış gözetleme güvertesinden muhteşem dünya manzaraları sunarak 3 saatliğine ay yörüngesine oturmayı da içeriyor diyor. Gelişmekte olan pazardaki rekabet giderek artarken tüketiciler bu tarz gezilerin giderek daha ekonomik olacağı beklentisi içinde olabilir. Gel gelelim tüketici hakları aktivistlerin şimdiden böyle butik deneyimlerin sosyal eşitlik uçurumunu daha da derinleştireceğini söyleyerek çıkışta bulunuyor. Yoksullukla mücadele sözcülerinden biri de şu şekilde bir demeç verdi. Tepedeki %1 uzaydan dünyanın tadını çıkarırken biz aşağıda yoksulluk, kıtlık ve hava kirliliğiyle boğuşuyoruz. Clear Skies konuyla ilgili bir yorum yapmadı ama yeni sloganları bu bağlamda oldukça uygun görünüyor. Her şeyden uzaklaş. Vay. Cyberlife falcı bilgisayarı. Cyberlife dünyanın en güçlü kuantum hesaplayıcısını geliştiriyor. Wow. Cyberlife yeni bir kuantum süper bilgisayarı gözler önüne serdi. Bu bilgisayar Exalope saniyede 1 kentrilyon işlem yapabilme özelliğine sahip ki bu da tek bir makinede birleşmiş birçok insan beynine eşdeğer bir rakam. Of abi, normalde arkadaşlar günümüzde kuantum bilgisayarları bir insan beynine bile yetişmemişken düşünemiyorum nasıl bir kuantum bilgisayarı. Bilgisayar çeşitli kaynak ve jenerasyon öngörülerinden gelen çok geniş yelpazedeki veriyi analiz etmek üzere özel olarak tasarlandı. Cyberlife'ın Gelecek Bilim Departmanı Direktörü Philip Seymour teknolojiden oldukça emin. Bir süredir test yapıyoruz ve sonuçlar insanları şaşırtacak. Bilgisayarlar saldırgan uzaylı istilası ya da meteorlar ve süper virüsler gibi iklimsel faaliyetler dahil tüm kitlesel yok oluşum olaylarının meydana gelme ihtimalini hesaplamak üzere kullanılacak.
Ardından bilgisayar bu tarz felaketlere karşı tetikte olmamıza yardım edecek ve böylece insanlığın hazırlıksız yakalanmayacağının garantisi verilecek. Felaket tellalları, yapay zekanın gündelik hayata etkisinin zaten haddinden fazla olduğunu savunsa da pek çok uzman bunun uygulamalı yapay zeka alanında bir kuantum atlaması olduğunu söylüyor.
Nice girl.
İçten çözümsel kayıtsız. İçten diyelim.
You're right.
<laughs>
She's really pretty.
Ya güzel olmaz mı benim kankim? Analiz edelim bakalım. Kamski, CyberLife kurucusu. 2028'de istifa etti.
Nice place.
Mekan güzel, evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şurada
Guess androids haven't been a bad thing for everybody. You're about to meet your maker, Connor. How's it feel?
sabırsız, mesafeli, kayıtsız. Sabırsız.
Kamski is one of the great geniuses of the 21st century. It'll be interesting to meet him in person.
Sometimes I wish I could meet my creator face to face. I'd have a couple of things I'd want to tell him.
<laughs> Tanışırsın Hank'cim. Öbür dünyada tanışırsın elbette. Bomba ya. Evet, bekliyoruz. Etkileşim yapacak bir şeyimiz de yok. Etrafta şöyle bir dolansak. Vay, bu nedir? Bu nasıl bir tablodur ya? Resimdir. Aa, geldi. Kankim geldi.
Elijah will see you now.
Mr. Kamski?
Just a moment, please.
Vay. Kamski'den bilgi al. Adam yüzüyor. Kış kıyamet, kar her taraf. Ne güzel, ah. Vay. Başka ST200'ler de var. Adama bak ya. ST200'lerle donatmış her yeri. <laughs> Vay. <laughs> Vay, şunlara bak ya. Hepsi aynı. <laughs>
I'm Lieutenant Anderson. This is Connor.
What can I do for you, Lieutenant?
Sir, we're investigating deviants. I know you left CyberLife years ago, but I was hoping you'd be able to tell us something we don't know.
Deviants. Fascinating, aren't they? Perfect beings with infinite intelligence, and now they have free will. Machines are so superior to us. Confrontation was inevitable. Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall. Isn't it ironic?
Yardım, aykırılar, virüs, savaş. Yardım diyelim.
We need to understand how androids become deviants. Do you know anything that could help us?
All ideas of viruses that spread like epidemics. Is the desire to be free a contagious disease?
Listen, I didn't come here to talk philosophy. The machines you created may be planning a revolution. Either you can tell us something that'll be helpful, or we will be on our way.
What about you, Connor? Whose side are you on?
Tarafsız, savunmacı, doğrudan. Tarafsız.
I have no side. I was designed to stop deviants, and that's what I intend to do.
Well, that's what you're programmed to say. But you, what do you really want?
Agresif, savunmacı, dertli, tarafsız. Abi ben Connor'la oynarken tarafsız olmak istiyorum ya.
I don't want anything. I am a machine.
Chloe?
Vay, Chloe'ymiş adı.
I'm sure you're familiar with the Turing test. Mere formality. Simple question of algorithms and computing capacity. What interests me is whether machines are capable of empathy. I call it the Kamski test. It's very simple, you'll see. Magnificent, isn't it? One of the first intelligent models developed by CyberLife.
Vay. İlk zeki modellerden biriymiş.
Young and beautiful forever. A flower that will never wither. But what is it really? A piece of plastic imitating a human? Or a living being with a soul?
It's up to you to answer that fascinating question, Connor. Destroy this machine, and I'll tell you all I know. Or spare it, if you feel it's alive. But you'll leave here without having learned anything from me.
Okay, I think we're done here. Come on, Connor, let's go. Sorry to get you out of your pool.
What's more important to you, Connor? Your investigation or the life of this android? Decide who you are.
Aman sakın Connor.
An obedient machine or a living being endowed with free will.
That's enough. Connor, we're leaving.
Pull the trigger,
Connor! Don't!
and I'll tell you what you want to know.
Aha, ateş et, ateş etme. Aa, abi. Yani Connor'la oynarken ben genelde tarafsız olmaya çalışıyorum. Ne android ne insan, ikisinin ortasını bulmaya çalışıyorum ama burada ateş etmek istemiyorum.
Fascinating.
<laughs> Özellikle de Chloe gibi bir androidi
CyberLife's last chance to save humanity is itself a deviant.
I'm not a deviant.
You prefer to spare a machine rather than accomplish your mission. You saw a living being in this android. You showed empathy. A war is coming. You'll have to choose your side. Will you betray your own people or stand up against your creators? What can be worse than having to choose between two evils?
Let's get out of here.
By the way, I always leave an emergency exit in my programs. You never know.
Why didn't you shoot?
I just saw that girl's eyes, and I couldn't. That's all.
You're always saying you would do anything to accomplish your mission. That was our chance to learn something, and you let it go.
Yeah, I know what I should have done. I told you I couldn't. I'm sorry, okay?
Connor'la oynamak zor arkadaşlar. Yani tarafsız olmaya çalışıyorum ama
Well, maybe you did the right thing.
Aykırı olmak kötü bir şey değil aslında. Androidlerin insan bilinci kazanması demek aykırı. Evet, Kamski'yle tanış bölümümüzü bitirdik. Hank Connor'ın doğru karar verdiğine inanıyor diyor. Evet, ben de öyle düşünüyorum ama. Evet, şurada bir... Evet, önceki bölümdeki kurtardığımız polis burada bir geçiş noktası olmuş. Chris'in hayatta kaldığını öğrenmişiz. Burada açmadığımız, görmediğimiz bir şey varmış. Kamski'yi beklerken bir tane yapmadığımız, görmediğimiz bir şey varmış. Kamski testinde Chloe'yi bağışladık. Aşağı doğru gitti. Demek ki öldürseydik yukarı gidecekti doğal olarak. İki farklı son. O biraz daha uzunmuş ama. Doğru yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Hank de zaten bana katılıyor. <laughs> Özellikle de benim kankime, menüdeki kankime yazık olurdu vursaydım. İhanet etmiş gibi hissederdim. İçim rahat olmazdı bir türlü. Evet, özgürlük yürüyüşü bir sonraki bölümümüz olacak arkadaşlar. Markus'la oynayacağız. Menümüze dönelim. Evet, ekstralarımıza geçelim.
I detect a malfunction in my program. This is worrying.
Endişelenme, o senin hissettiğin insani duygular. Sevgi, saygı, öfke, nefret, empati.
Accessing the extras section.
Zararlı bir şey değil. Üzülmene gerek yok. Evet. Hemen galerimize girelim. Ve bakalım hangi karakterlerimiz açılmış. Evet, Kamski ve Chloe'nin biyoları var. Hemen açalım, okuyalım. Kamski iç mekan. Kamski, CyberLife'ın kurucusu ve androidlerin yaratılmasını mümkün kılan teknolojinin arkasındaki bilim insanı. Üstün 171 IQ'su ile Cambridge Üniversitesi'nden mezun olur olmaz kendi işini kurdu. Zor geçen birkaç yılın sonunda 2022'de Turing testini geçen ilk androidi yaratarak, yani Chloe'yi yaratarak muazzam bir atılım gerçekleştirdi. CyberLife hızlıca ilk modellerinin toplu üretime geçti ve bu olağanüstü başarı birkaç yıl içinde şirketin hisse değerlerinin tavan yapmasını sağladı. CyberLife'ın ikonik ismi olan Kamski, Century dergisi tarafından 2 yıl üst üste yılın adamı ve aynı zamanda yüzyılın adamı seçildi.
Ve 120 milyar dolarla dünyanın en zengin ismi oldu. 2038 yılında Kamski gizemli sebeplerden ötürü CyberLife Yönetim Kurulu'ndan uzaklaştırıldı. Kimse ona tam olarak ne olduğunu bilmiyor ama rivayete göre Kamski emekli oldu ve kendi icatlarıyla yaşıyor. Vay. Hank nasıl buldu peki bu adamı iki telefonla ya? Enteresan. Evet, işte Chloe'miz hostes diyor. CyberLife tarafından endüstriyel olarak üretilen ilk Android olan bir ST-200 modeli. Muazzam ticari başarısı CyberLife'ın imparatorluğu ve döneminin en devrimsel kişisi olan yaratıcısı Elia Kamski'nin başarısının temelini attı. Chloe güncel tasarımlar kadar gelişmiş bir model olmasa da oldukça yaygın. Kamski tarafından tasarlanan doğal cazibesi ve kusursuz yazılımı Chloe modelini sosyal ve tatminkar bir arkadaş kılıyor. Vay. Evet, sonunda Chloe'mizi tanıdık, gördük, karşılaştık, inceledik. Evet, başka ne var? Başka yok. O zaman bir sanat çalışması paketi alalım. Tüh, kapalıymış ki. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Serimiz çok güzel gidiyor. Bu bölüm baya bir bilgi bölümü oldu. Baya şeyler öğrendik. Ben kimle karşılaştım? En önemlisi o. <laughs> Cleo. Ne oldu? Tedirgin, üzgün görünüyorsun. Üzülme, boş ver. O senin hissettiğin arıza değil. İnsan duyguları hissetmenden dolayı oluyor. Üzülme, canını sıkma. Vay ya, nasıl? Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Serimiz güzel gidiyor. 22. bölümü oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.